Buyukcekmece Belediyesi ve Dostev İşbirliği ile Dünya Engelliler Haftası kapsamında gerçekleşen Canım Ailem isimli tiyatro oyununa Buyukcekmece halkı yoğun ilgi gösterdi. Tiyatro oyununu izleyiciler tarafından uzun süre ayakta alkışlandı.
Buyukcekmece Belediyesi ve Dostev İşbirliği ile Dünya Engelliler Haftası kapsamında gerçekleşen Canım Ailem isimli tiyatro oyununa Buyukcekmece halkı yoğun ilgi gösterdi.
Bizim evde her şey futbol kurallarıyla bağlantılıdır. Hatalı davrandığımızda ya da yaramazlık yaptığımızda annem önce düdük çalar.
Buyukcekmece Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleşen Halil Doğan'ın yazdığı Arzu Oygur Doğan ve Halil Doğan'ın yönettiği Down sendromlu bir çocuğun yaşamından yola çıkılarak futbola ilgi duyan bir ailenin yaşamını anlatan iki perdelik Canım Ailem isimli tiyatro oyununda rol alan Down sendromlu çocukların performansı izleyicilerden tam not aldı.
Ben takımıma güveniyorum. Çünkü ben ailemi seviyorum. Çünkü biz iyi bir takımız.
Oyunun sonunda salonu dolduran yüzlerce izleyici oyuncuları uzun süre ayakta alkışladı.